Background color'ı değiştirebiliyorsunuz kör olmak için. Ben mi kurayım yine?
Şu oyunların sesini bin yapıyorlar ya böyle amınacağınız oyunun ta amına koyayım menüsünü sik.
Aydınlık ben anlamadım ki.
Guest 1 kim amına koyayım?
Heh, geldim.
Guest 3 kim?
Benim 2 yazan.
Beyaz olan şapkalı.
Heh. Benim guest 2.
4 kim? 4 kim?
4 benim.
Tamam. 5 kim? 6 Muço sen misin bu? Garip renk. 5 gel numara.
Number 15.
Haydi bakalım. Düşen geri zekalıdır. <laughs> Oğlum bunu nasıl yapacağız amına koyayım?
Zıpla.
Heh.
Hadi
E?
Tamam.
siktirin gidin.
Heh.
Bas.
Düğme basacak, aktif olacak işte.
Aha.
Lan düğmeye bassana.
Bassana oğlum.
Ya en çıkmamız gereken.
Abi deyin lan.
Abi basar mısın şu düğmeye?
Abi.
Amına sok. Ya bu ne amına koyayım ya. Heh, tamam.
Oğlum 5 bak.
Aldım ha.
Ha, gelin buraya. Biri de gelsin. Oğlum biri de gelsin. Lan mal mısınız siz?
Oğlum
Oğlum hepimiz aynı
Bir dakika ya.
dursana bir sakin olsana amına koyayım.
tarafta olmamız lazım.
Oo.
Bir şey diyeceğim.
Beyler, beyler
Aa.
1, 2, 3, 4, 5 diye sıralanalım.
sıra sıra.
Sıra sıra atlayalım.
Ne bu? Avrupa medeniyet miyiz biz? Amına koyduğum ne diyorsun?
Ben hızlı hızlı atlayalım abi.
Yıkılıyor yıkılıyor. Vur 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 vur.
Ben çıkamıyorum ki, sikeceğim sizi şimdi. Baklavam var, sıra var ya.
Kafama basma ya.
Buyurun.
3 numara
Bayağı
Emre abi niye şey?
kim?
kolaydı bu arada.
Ses versin 3 numara.
Sen komutçu musun amcık seni?
<laughs> Abi hep ya o.
Oo. Bekle. Şimdi bekle ben bir atlayayım bekle.
Dur.
<laughs>
Tamam çek. Evet.
Havada kaldım yalnız ha.
Tamam bu kadar basit.
Ya bu merdiven falan değil amına koyayım da neyse merdiven çalışır. En risksizim.
Merdiven merdiven.
Aa!
4 3 atla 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 atla.
Tamam.
Tamam tamam zaten böyle.
Beyler beyler
Hadi hadi.
Bu ne
beyler.
2 numara 2 numara hadi lan 2 numara hareket et.
beyler ya? Ha,
Gidemiyorum. <chuckles> Kaldım
ben zıplayacağım.
4 numara.
amına koyayım.
Dur dur. Atlayınca beni çekiyor.
Bak şimdi şöyle olacak, şöyle dinle git.
Sola. Tamam.
Amına sikim.
Hep beraber atlama tuşuna ve D'ye basıp zıplayıp geçeceğiz karşıya amına koyayım. Hazır mıyız?
O okey.
Ne oldu lan?
Oğlum mal mısın?
Çık kafama. Ah be.
Beni salın da alayım.
Dur al onu.
Oğlum
Aynen. Aynen. Daha git biraz Bahadır.
Tamam.
Vallahi benim max bu ya.
Bahadır ilerle bak, yemin ediyorum şamarı yersin ha. Geliyorum geliyorum.
Oh be.
yapma oğlum.
Ya.
Zıplama.
Biz bir aileyiz.
1.
<laughs>
Senin ben mermiye
Nereye?
Tamam sal.
Bekle.
Pardon ben 5 zannettim kendimi.
Dur dur biz aşağı ineceğiz
Tamam.
Ercan aman.
aynen.
Dur bir ne olur bir
Hayır ben de bilmişim.
Oğlum.
zıplanın diyeceğim yerde.
Ne?
Oğlum.
Yani Bahadır.
Ya sizin ben amınızı sikeyim tamam mı?
Ya Muşo'yu alan bırakmıyor.
Sizin ben amcığınızı sikeyim.
Aşağı neresi?
Aşağıdan checkpoint var.
Checkpoint.
Güzel güzel güzel.
Peki.
Aa!
Böyle bekle.
Abi abi abi.
Oğlum ne oluyor amına koyayım?
Lan aşağı. Hayır.
Aa, ya ben yanmadım ki.
Da duruyorum. Ne oluyor?
Neden bahsediyorsun? Bahsettiğin şeyin ne olduğunu bilmiyorum.
Amına.
Durun yanacağım. Sola sola sola.
Üst üste çık, üst üste çık, üst üste çık.
Lan sola gidin amına ananı.
Space yazıyor ya yukarıda dev gibi amına.
Neye basıyoruz?
Lan dur dur dur. Emre ya.
Kardeşim hadi artık çıkamadım.
Barış abi sen neredesin?
Amını sikeceğim şimdi kutunun ya. Ya birader. Senin kutunu sikeyim yani.
Kutu niye zıplıyor am?
Space'te çeksene abi.
Abi. Ne oldu kanka?
Gidiliyor lan. Merak ettim kardeşim, gidiliyor mu? Efe'ye
Aa.
Efe sen 7 misin?
mor geldi bak ne güzel.
Mor musun?
Ben 7 miyim?
Efe'cim ESC'den
6 yazıyor ama buyum.
Settings'den numarayı aç ya.
Morum. Evet.
Sıra sıra oğlum.
kaya kaya
Hadi.
Sıra sıra oğlum. Gel.
gelecek.
Hadi.
İç içe göt
6.
Kay.
göte göt göte göt göte.
Devam
Yürü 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 yürü.
Herkes sola
devam devam, yürü yürü. Oğlum niye
Hayır geri.
Bence alalım.
duruyor birader ya?
Oğlum niye geri dönüyoruz?
Şu anahtarı alıp girebilir miyiz ya içeri? Emre gelsene.
Kim 6 numara ya?
Kanka oğlum
Göt
Abi ne olur
Schrader geliyor.
deliğini emeyim be.
Allah aşkına vallahi
Abi siz
Trader kim?
sinirlendim. Ne olur durun ya.
Ninja kaplumbağaları sik.
Hadi Barış.
Kanka bura. Tıklayayım mı ister misin?
Ya dur, hayır amına koyayım, saçmalama ya. Tıklarsanız intihar ederim, yemin ediyorum bak.
kanka şura.
Bir tık daha görürsem intihar
<laughs> Ya hayır.
Ya götünü sikeyim.
ederim. <laughs>
Anneni ya yarrağını sikeyim.
Ananı sikeyim.
Biri lazım çünkü yukarı
Nasıl çıkayım canım?
Gireceksin ya.
çıkılması lazım.
Abi çık.
Oraya gitsene soldaki.
Tamam oğlum gitsene amına koyayım.
Yanımıza gelin.
Zıpla.
4 gel 4.
Tamam.
Dur bırak beni.
Sen oraya tut.
Bırak beni, bırak beni, bırak beni.
Ha. Hayır hayır, seni niye bırakıyorum abi?
Al anahtarı al.
Emre zıplayacak.
4 anahtarı al.
Kapıyı açacağım.
4 çık amına koyayım.
4 anahtarı al. 4 anahtarı al diyorum ben.
Ya Emre gelsene
İntihar
Amına koydum.
şu.
etti.
Tamam.
Bence sıra sıra gidin.
Bizi de çek pezevenk herif.
Lan amına koyayım.
Ağzına vereyim. Ben senin ağzına vereceğim.
Tamam zıpla.
Ben senin ağzına vereceğim.
Zıpla. Çek
Oğlum
Tamam yedi.
beni de.
Ama sen
Adam al.
Efe
Efe adamı al.
yapmadın bu sefer de.
kanka.
Beni
Ben almıyorum
Kanka what the
sizin ben
kardeş.
fuck bro ya.
Oğlum adamı niye almadın?
Senin hiç düşündüğüm ya koyayım. Ne yapayım? Amını
<laughs>
Tamam kımıldama Barış.
Ya da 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 da.
Sık oğlum. Helal.
Bana ne sıkıyorsun?
Dur oğlum.
Boom.
6 sıkacak.
Lan
<laughs>
6'nın kafasına.
oğlum niye vuruyorsun bana?
Yukarı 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 efendim, yukarı
Geri zekalı.
6 6 6.
biraz.
Hadi oğlum. Koyayım.
P bom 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 bom. Oh. Oh.
Özür dilerim.
4 menş mi? <laughs> Ya sen ne yapıyorsun?
İntihar etti.
Amına kodumun Mario.
4 eyvahlar olsun.
Efe atla.
Bedir sık. Döşe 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 döşe.
İşte bu amına koyayım. <laughs> Ve Bedir sıkacak galiba buraya. Aynen.
Ben.
Bahadır sen en arkada falan dursana düz pilotsan.
Haklıyız ya.
Sen ne yapıyorsun amına koyayım? Bu ne şimdi? Bir zıplayalım mı?
Benim götüm yemiyor.
Pico Park 2.
Pico Park. Ha, kapalıyken sadece ilerleyebiliyoruz.
Yo. Uf.
4 bir gelsin.
Ananı sikeyim.
4-5 gelsin.
Beyler gelin amına koyayım.
Gitme gitme dur.
<laughs>
Amına koyayım oğlum, zıplasanıza.
Oğlum gelin lan. <laughs> Sola gittim ben.
Ya.
Sağa git oğlum.
Gidemedin kanka.
Ne sağa gideceğim, siktir git amına.
Ya yürüsene artık öyle.
<laughs> Oha beyler.
Galiba.
Beyler biz bunu
Ben duruyorum yerimde.
Ya bir şey diyeceğim,
yapamayız ya.
Tamam ben merdiveni bak çok iyi yerdeyim.
bu ekip dağılır.
Tamam çok.
Tamam bakmayalım.
Bakmayın lan.
Bakmayın bakmayın bakmayın.
Bakma bakma bakma
Bakma bakma bakma.
Bakmayın.
bakma bakma
Bakma bakma bakma.
Bakmayın.
bakma. Bahadır.
Bahadır bakma.
Yoksa
O ne lan, öpüşüyor.
beyler.
Al oyunu ya.
Yeter, ben oynamayacağım daha bu arada.
Amına kodumun hayaleti.
Vallahi ben sınırdayım.
Yeter ya kanka.
Tamam.
Bence sıra sıra gidin.
Bizi de çek pezevenk herif. Ağzına vereyim.